Yüzlerce saat markası ve binlerce saat modeli arasından elimden geldiğince giriş seviyesi için en iyi mekanik saatleri sıralamaya çalıştım. Hadi bakalım, başlıyoruz. Öncelikle bu liste tamamen kişisel tercih ve tecrübelerimi yansıtacak. Abi şu saatin ne işi var listede ya da şunu neden koymadın ki falan gibi eleştirileriniz illaki olacaktır. Onları da aşağıya mesaj olarak bırakırsanız bir sonraki benzer videoda değerlendirmeye çalışırız. Saat denince benim aklıma ilk olarak mekanik saatlerin geldiğini şu buralarda çıkacak dediğim gibi videoda anlatmış ve altı gerekçemi de sıralamıştım. Bu videoya gelen yorumlar arasında gördüm ki mekanik saatlerin fiyat olarak daha yüksek seviyede kalması ve maalesef ucuz Çin menşeli sorunlu mekanik saatlerin bilmeyenler tarafından tercih edilmesi söz konusu. Bu da işi bilmeyenler için berbat bir ilk mekanik saat tecrübesi demek. Bu liste tabii ki mekanik saatlerden oluşacak ama kaliteden ödün vermeyeceğiz. Ne olduğu belirsiz mekanizmalarla piyasaya giren saçma sapan mekanik saatlerden elden geldiğince korumaya çalışacağım bu işe yeni başlayan merak saranları. Giyim tarzımız, kişisel zevklerimiz ve alışkanlıklarımız gereği hepimizin saatten beklentileri de farklı olabilir. Bu sebeple bu listede elimden geldiğince hem spor, hem klasik, hem de gündelik kullanıma uygun modellere yer vermeye çalışacağım. Modellerin bazıları satıştan kalkmış olabilir ya da fiyatları söylediğim aralıktan biraz daha yukarıda görünebilir. Ama ikinci el olarak yine de bu fiyatlara bulmanız mümkün çoğunu. Bu hazırladığım listedeki saatlerin yine birçoğunu Amerika Amazon sitesinden 2000 TL altına vergiler ve kargoda dahil olarak alabilirsiniz. Onu belirtmek gerek. Bir ara zamanla bulabilirsem linkleri de videonun açıklama kısmına eklemeye çalışacağım. Liste tercih sırasına ya da iyiden kötüye falan gibi bir sıraya göre değil. Kişisel zevkinize göre seçim yapabilirsiniz. 3 aşağı 5 yukarı hepsi aynı kalitede sayılır zaten. Bazı modeller zaten tahmin ettiğiniz, bildiğiniz modeller olabilir. Ama daha önce görmediğiniz ya da ummadığınız birkaç saatle de karşılaşacaksınız sonuna kadar izlerseniz. Çok uzatmayalım da gelsin ilk saatimiz. Orient Bambino. Orient, Seiko grubun bünyesinde kendi in-house makinelerini üreten köklü bir Japon saat markası arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz sanırım. Listemdeki bu Orient özellikle klasik giyim tarzına çok uygun. Kubbe kesim mineral bir kristal cama sahip. Bambino serisinin pek çok modeli var aslında. Mutlaka seçim yaparken göz önünde bulundurulması gereken saatler bunlar. Bu krem kadran, roman rakam indisler ve mavi kollardan oluşan model bence en yakışıklılardan biri. 40,5 milim kasa çapı. Ne çok küçük ne çok büyük. Tam ideal bir ebat diyebiliriz sanırım. Takım elbise ve gömlekle özellikle çok güzel duracaktır. Makine ise in-house F6724 kalibre. Bu kalibre rüştünü ispat etmiş, hacking ve elle kurma özelliği de olan çok başarılı bir kalibredir. Sonraki saatimiz Seiko SNK 803.
Seiko elbette bu listede pek çok modeliyle yer alacak. SNK 803 ve varyantları ise ilk akla gelenlerden olmalı kanısındayım. 37 milim kasa çapı, Seiko'nun kendi patentli Hardlex kristali ve 7S26 otomatik mekanizması dikkat çeken özellikler. Aynı serinin 805, 807, 809 ile biten farklı renk seçenekleri de mevcut. Fiyatının çok üzerinde kalitesine sahip nefis bir saat. Spor ve gündelik olarak kullanıma da oldukça uygun diye düşünüyorum. Şimdi Orient Ray 2. Listedeki ilk diver saat yine Orient'ten. 41,5 milim kasa çapı, döner bezeli, in-house otomatik makinesiyle alanı pişman etmeyecek saatlerden birisi kesinlikle. Bu serinin de farklı renkleri mevcut. Ben siyah olanını seçtim listeye ama mavisi de özellikle çok rağbet gören renklerden. Saat 200 metre su geçirmezliğe sahip gerçek bir dalgıç saat. Daha önce bizzat kullandığım çok keyifli bir modeldir. Seiko SNXS 79. Listede geldik yine Seiko'ya. Çok fazla Seiko 5 serisi güzel saat var bu fiyat segmentinde bulunabilecek. Ama benim kişisel favorim SNXS 79 sanırım. Bu modelin de beyaz, gri, lacivert ve altın renk kadranları da mevcut. Bence bu saat o kadar iyi bir fiyat performans saati ki bazılarınız biliyordur. Ben de şu an bunun dışında beyaz ve altın rengi olanı da var aynı modelin. İlerleyen günlerde sırf bu saate özel bir inceleme videosunu da kesin hazırlayacağım. Saat 37 milim çapında. Fiyatına göre çok çok üst seviyede bir kadran ve fosfor kalitesine sahip. Rolex Oyster Perpetual modeline benzetiyorum ben. Satışı geçen sene sonunda bitti Türkiye'de yanılmıyorsam ama hala yurt dışından bulmak kolay. İkinci el olarak da bulunabileceğini düşünüyorum. Sadece benim değil, Seiko'ya mesafeli duran pek çok saat severinin de favorisi oldu bu model son 3-4 senedir. Kolay kolay saat tavsiye eden biri değilim. Hele aynı modelin farklı renklerini alacak biri hiç değilim. Düşünün artık. Citizen ProMaster. Burada biraz hile yapıyor olabilirim. Citizen'ın bu modelini sıfır bulmak çok zor. Hele ki bu fiyat segmentinde bu döviz kurlarıyla. Ama ikinci el olarak tertemiz şekilde 1600 lira 2000 lira bandında satıldığını da gördüm son dönemde. Citizen'ın kendisine ait Miyota makineye sahip bu saat. 200 metre su geçirmez gerçek bir diver. Zor bulunuyor çünkü alan satmıyor kolay kolay. Bu fiyatlara bu kalite zor artık çünkü. Ben silikon kayışlı olanı koydum ama saat alırken genel mantık bilezikli olanı tercih etmektir. İleride bilezik almak isterseniz çok yüksek rakamlara mal olabilir ama silikon ya da deri kayışı her zaman bulabilirsiniz. Alırken ödediğiniz fiyat farkı aslında ileride fazlasıyla çıkıyor diyebiliriz yani. Şimdi Seiko SNKM 97. Seiko'nun Recraft serisi olarak çıkardığı ve vintage modellerinin yeniden uyarlaması olarak düşünebileceğimiz bu seri diğer pek çok Seiko'dan farklı. Yeşil, nefis bir kadran, 43,5 milim kasa ölçüsü ve 24 milim gibi geniş deri kayışlarla kullanabilme imkanı ile retro bir saat ama modern bir görünüm arayanlar için biçilmiş kaftan. Yurt dışı sitelerden gümrük ve vergiler dahil hala 2000 TL altına alınabiliyor olması ise büyük bir şans bence.
Orient Mako 2 Pepsi. Orient'in listemde yer alan ikinci dalgıç saati. Mako 2 bu fiyat segmentinde alınabilecek en güzel ve dayanıklı spor saatlerden birisi kesinlikle. Düz renk bezelli modelleri de var ama benim favorim Pepsi bezel dediğimiz kırmızı mavi bezelli bu versiyonu. Günlük kullanıma da uygun olduğunu düşündüğüm bu modelin önceki versiyonu olan Mako 1'i de çok uzun süre kullanmış ve çok da memnun kalmıştım açıkçası. Kasa çapı 41,5 milim. Orient In-House otomatik makine gibi de pek çok artısı mevcut. Invicta Pro Diver 8928 OB. Açık konuşayım. Invicta hiç de sevdiğim bir saat markası değil aslında. Moda markası gibi devasa ebatlarda tuhaf tuhaf Invicta'larla dolu etraf. Bu listede de yer alması hiç beklenmedik bir durum sanki. Ama bu serisi için haksızlık yapamayacağım. Bu seride kullandıkları mekanizma Seiko'nun piyasaya sürdüğü NH35A. NH35A, Seiko'nun kendi güncel makinelerinde kullandığı 4R35 takvimli, date takvimli olan ve 4R36 day date takvimli olan makinenin ikiz kardeşi. Yani saatin kalbi gayet de güvenilir bir makine. Tasarım için pek bir şey diyemeyeceğim. Çünkü zaten kendini ispat etmiş Rolex'in Submariner modeline benzetilmiş bir saat bu Invicta. Bezelden kollara, takvim penceresinden bileziğe neredeyse her şey Submariner'den alınmış. Homage diyoruz bu şekilde ünlü bir modelden fazlaca esinlenerek yapılmış saatlere. Saatin bilezik kalitesi için çok güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Ancak bu saati özellikle Amazon'dan 1000 TL altına dahi alabilmek mümkün. Bu fiyat ortadayken şunu rahatlıkla söyleyebilirim sanırım. Verilen parayı hak eden bir saat. Aynı modelin siyah, çelik altında bunun gibi bir sürü farklı renk varyant modelleri de var. Ben bunu seçtim çünkü yıllar önce kullandığım model de buydu. Gidip de sahte bir Rolex alacağınıza ve tonla paranızı çöpe atacağınıza bu tarz bir homage saati mutlaka düşünmelisiniz derim. Seiko SNKL 23. Çok fazla spor ve dalgıç saati oldu sanki listede. Klasik tarzda giyinenler için de bir başka Seiko 5 ile devam edelim. SNKL 23. Daphne dediğimiz kolları baton indisleriyle tam bir takım elbise saati denebilir. Gündelik kullanıma da uygun bu model 38 milim çapında ve 18 milim lug width yani bacak açıklığına sahip. Deri kayışla da çok harika olduğunu söylemek gerek. Yurt dışında da çok rağbet gören bu modeli de seçim yaparken mutlaka göz önünde bulundurun. SNKL 15, SNKL 17, SNKL 19 ve SNKL 21 de diğer renk seçenekleri. Klasik görünümlü nefis bir saat bence. Orient Envoy. Orient'in listedeki dördüncü saati oluyor sanırım bu. Envoy serisinde özellikle yarı iskelet yani saatin ön yüzünden mekanizmanın da bir kısmının işleyişini görmek isteyen saat severler için seçtim. Open Heart yani açık kalp diye adlandırılan bu tip saatlerde balansın olduğu kısım açık bırakılarak kullanıcının saatin balansını izlemesine olanak veriliyor. Balans için boşuna saatin kalbi demedik mekanik saatlerin çalışma prensibi videosunda.
Envoy serisinin de lacivert, beyaz, altın kaplama gibi çeşitli seçenekleri var. Ben bu videoyu hazırlarken yurt dışı sitelerde hala uygun fiyatlara bulunabiliyor. Ama üretimi bitmiş bir model. Beğendiyseniz stoklar tükenmeden hareket etmek de lazım. 43 milim kasa çapı ile klasik elbise saatlerinden bir tık büyük. Bu fiyat segmentinde sağlam bir Japon makinesi taşıyan ve yarı iskelet tasarıma sahip çok da fazla alternatif yok bence. Malumunuz yüksek döviz kurları yüzünden bu fiyat seviyesinde iyi bir İsviçre saati bulmak çok mümkün değil artık. Listede neden Swiss made saat yoktu diye sormayın yani. Swiss saatler içinde ayrı bir giriş seviyesi listesi yapma niyetim var ama. Bu saatler bunca yıllık nacizane tecrübelerime göre alanı üzmeyecek ve hatta ileride satacak olursa o zaman bile yüzünü güldürecek, senelerce sahibine hizmet edebilecek seçme saatler. Abidik gubidik 3-4 saat alacağınıza bütçenizi ayarlayıp bunlardan birini alabilmek çok akıllıca iş olacaktır. Listeye siz de kendi eklemek istediğiniz modellerin isimlerini yorum kısmına ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve buna benzer gelecek yeni videoları kaçırmamak adına kanalıma abone olur. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videoda görüşene kadar ne diyoruz? Hoşça kalın, saatlerle kalın.